Herkese merhaba arkadaşlar. 7. sınıf 4. ünitenin genel tekrar testiyle beraberiz. Bir önceki videomuzda 4. ünite ile alakalı should'ları içeren, should anlatımını içeren bir tekrar videosu çekmiştik. Şimdi bir de yine tekrar videosu olarak test formatında nasıl sorular var onlara bakalım istedim. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, soruyu okuyacağız. Burada bir afişimiz var çitayla ilgili. Hangisinin cevabı yoktur diye soruyor bize. Where do they live? Nerede yaşar? Nerede yaşar? Habitat demiş. Bunun cevabımız var. How fast can they run? Ne kadar hızlı koşabilirler? Bakın burada speed demiş. Bunun da cevabı var. How long do they live? Ne kadar, hani hayat ömürleri ne kadardır? Bakıyorum lifetime demiş. 12-14 yaşına kadar yaşayabilirler. Ama neden tehlike altındalar? Onun cevabı yok. Geçtim 2. Linda prepare a poster about wildlife for school board and ask her friends to find a suitable title for it. Şimdi Linda okul board'u, ne diyoruz ona? Okul duvarlarına hani bilgi yapıştırılan yerler var ya, orası için bir afiş hazırlıyormuş. Arkadaşına da bu uygun başlık, hangisi uygun başlıktır diye soruyor. Bakalım en uygun başlığımızı bulalım. Animals are parts of our world and ecosystem. Hayvanlar bizim ekosistemimiz ve dünyamız için dünyamızın bir parçası. They are important for the balance of life on the earth. Dünyanın dengesi için önemliler. Jungles, ocean, lakes, desert, rivers, forest, mountains are their habitat. Göller, denizler, çöller, ormanlar onların evi. They are in danger because tehlike altındalar çünkü people destroy their habitat. İnsanlar onların doğal alanlarını destroy ediyorlar, yok ediyorlar. Örneğin they cut down trees. Ağaçları kesiyorlar. Hunt wild animals. Vahşi hayvanları, hani vahşi diyoruz, vahşi hayvanları avlıyorlar. Denizleri, gölleri pollute ediyorlar, kirletiyorlar. Şimdi buna göre hangisi uygun başlıktır diye soruyor. Soruda ne diyor? Which title shouldn't she choose? Hangi başlığı seçmemeli? Don't cut down trees. Ağaçları kesme. Bu olur. Protect wild animals. Bu başlığı da seçebilir. Don't pollute the air or seas.
Havayı, denizleri kirletme. Bunu da seçebilir. Ama ormanları yok et. Böyle bir şey yazan biri ormanları yok et diyebilir mi? Diyemez. O zaman o yüzden cevabımız Bursa. Şimdi students are given information about Asian elephant. Asya filleri hakkında öğrenciler bilgi veriyor. Bu verdikleri bilgilere göre hangisi fillerin yaşam alanlarından bahsediyor? Enormous animallar, mammallar demiş. Büyük memelilerdir demiş Ashley. Ashley habitatla ilgili bir şey söylememiş. 50 yıl yaşarlar demiş Cindy. Evet, habitatla ilgili bir şey söylememiş. 4-5 tonları ağırlıklar hakkında bir şey söylemiş Alex. Habitatla alakalı bir şey değil. They live in the forest. Ormanda yaşarlar. Bakın, Tom bize fillerin habitatları ile ilgili bir bilgi verdi. Geçtim 4. Şu sonuca göre demiş, hangisi doğrudur? Doğru olanı sormuş bize. Bakalım. Mr. Jones bir araştırma yapmış. Reasons of extinction of animals. Hayvanların yok olmasıyla alakalı, sebepleriyle alakalı bir araştırma yapmış. %20 global warming ile alakalıymış. %29 illegal hunting, yasal olmayan avlanma. %36 pollution, kirlilik. %15 ağaçların kesilmesiyle alakalıymış. People don't destroy any habitat of animals. People don't destroy habitat of animals. İnsanlar hayvanların yaşam alanlarını destroy etmiyor. Cut down demiş. Pollution causes extinction of animals most. En çok kirlilik mi? Evet. 36 ile en çok kirlilik. Bu doğru. Cutting down trees doesn't have any effect. Ağaçları kesmek bir efekti yok mu? Etkisi yok mu? Hayır, var. %15'lik bir etkisi var. Geçtik. Global warming affects the extinct more than illegal hunting. Illegal hunting'den global warming daha mı fazla? Hayır. Bu daha fazla. Geçtim. Cevabım B. Doğru olanı soruyordu. Şimdi which of the following question doesn't George ask competitioner? Yarışmacılara hangisini sormaz demiş. Three people, üç insan quiz show'a katılmış. George bazı sorular sormuş mamutlarla alakalı ve here are their answers for the question. Soruların cevaplarını vermişler. Bakalım, they ate grass and herbs. İşte yedikleri şeyden bahsetmiş.
3700 yıl önce demiş. Because of hunting and climate change. Çünkü avlanma ve iklim değişikliği. Hangisini sormamıştır demiş. What did they eat? Ne yerler? Bunu yerler. Ot. Çimen, ot. Bundan bunu sormuş. When did they become extinct? Ne zaman yok oldular? 3700 yıl önce. Bunun da cevabı var. Neden yok oldu demiş. Çünkü bakın why ile sordu. Çünkü ile cevap verdi. Bu da bir ipucu. Bunda cevabı var. Nerede yaşarlar? Bununla alakalı bir soru cevabımız yok. Geçtik 6. Terry talks about his favorite animal. Terry onun favori hayvanı hakkında konuşuyor. Bazı ipucular veriyor ve Jimmy de bu hayvanı bulmaya çalışıyor. Bakalım. Is a herbivore. Bir kere otçu demiş. Afrika'da yaşar. Uzun bir boynu var. Şimdi crocodile olur mu buraya kadar? No. Ayı olmaz. Kartal olmaz. Memelidir. Tehlikeli değildir. Prey for lions. Aslanlar için avdır demiş. Giraffe. Böyle çizdik. Cevabımız giraffe. Is it giraffe? Yes. It is giraffe. 7. Bu burada demiş hangi hayvandan bahsedilmiştir demiş. Bakalım hangi hayvandan bahsedilmiş. Memelidir. It can weigh up to 300 kilo ve 3.3 metre. It is big ve heavy, büyük ve ağır. It's a carnivore. It is famous for its orange color. Turuncu rengiyle bilinir, ünlüdür. Bakalım. Color with black and white stripe. Siyah ve beyaz çizgileri var. It usually hunts alone at night. Gece yalnız avlanır. İnsanlar da onu ne için avlar? Kürkü için avlar. Elephant olur mu? Olmaz. Kangaroo olur mu? No, olmaz. Dış görünüşü uymadı bir kere. Bir kere kangurular ayrıca gece tek başına da avlanmaz. Snake? No. A tiger? Yes. This is tiger. According to information, hangisi yanlıştır diye soruyor arkadaşlar bize kısaca bu bilgiye göre. Cheetah are faster than lions. Çitalar Bir aslanlardan hızlıdır demiş. Bakalım. Speed'e bakacağım hız dediği zaman, hız dediği zaman evet. Bakın çita daha hızlı. Bu doğru. Both animals live in the same habitat. İki hayvan da aynı habitatta yaşarlar. Habitat Afrika, Afrika. Evet, doğru. Both lions and cheetah only eat meat. İkisi de yalnızca et yer. Bakıyorum. Carnivore, carnivore. Evet, ikisi de etçil. Cheetahs live longer than lions. Bakalım çitalar. Hayır, ikisi de 15 yıl. Bir karşılaştırma yapamam. O yüzden cevabım Denizli. In the brochure, Wendy gives information about. Wendy'nin bir broşüründen bir kesit verilmiş. Neyle alakalıymış? Shark, fin, elephant, trunk, zebra stripe, eagle, wing, bear, fur, paw. Bu hayvanların uzuvlarıyla alakalı bir şey. The habitat mı? Yaşadığı yer mi? No. Nesli tükenmekte olan mı? Not, not. No. Body parts of animals? Yes. What animals eat de değil. Hayvanların body partları. Geçtik. Which of the following is not suitable for the blanks above? Hangisi dışta kalır diyor arkadaşlar. Hangisi boşluğa uymaz diyor. Live in Australia. Bakın Avustralya'da yaşıyorsa aklımıza bir şey geldi. Can jump. Zıplayabilir. Carry their babies in their pouch. Kesesinde bebeklerini taşır. Bu geldi. Reptiles. Some of them poisonous. Bazıları zehirli. Can kill. Snake'den bahsetti burada, anladık. Live in the ocean and sea. Bakın ilk cümleden çıktı. Denizde ve okyanusta yaşar. Denizde ve okyanusta yaşar. Monkeyler denizde ya da okyanusta yaşamaz. Cevabım Adana. Devam edeyim. They are mammals, memelidir. Büyük ve keskin dişleri vardır. Tehlikelidir. Evet arkadaşlar. 7. sınıfın 4. ünitesi de test formatında bu şekilde karşınıza gelebilir. Hepinize iyi çalışmalar.